Herkese selamlar. Yemekleri denediğim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir istek üzerine, Ayberk kardeşimizin isteği üzerine pizza yapıyoruz. Bütün malzemelerimi hazırladım ben daha önceden. Şimdi birkaç aşamadan oluşuyor pizza yapımı. İlk olarak hamuruyla başlıyoruz. Bu malzemelerimizi kenara hop, bu malzemelerimizi kenara alacağız. Hamurun yapılışına geçebiliriz. Şöyle elimde iki buçuk su bardağı kadar un var. iki buçuk su bardağı unun şöyle ortasını bir açıyorum. Ortasına hop şöyle bir yemek kaşığı kuru mayam var. Bir tatlı kaşığı şekerim var ve bir çay kaşığı da tuzum var. Bunları ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı suyum var. Bu ılık su. Yani oda sıcaklığında yirmi yirmi beş derece falan herhalde öyle bir şey. Bunu döküyorum. Ve harcımı bir güzel karıştırıyorum. İyice hamur kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Güzel bir hamur elde edeceğiz bundan. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi size az bir şey hamurdan bahsedeyim nasıl olduğunu. Çok hafif ele yapışıyor ve normal ekmek hamurundan biraz daha sert bir hamur elde ettik şu anda. Şimdiki aşamamız ne? Hemen şöyle ağzını kapatıyoruz ve bunu bir güzel mayalanmaya bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar sıcak bir alanda mayalanması gerekiyor. Ve tabii sizde cam varsa, bu kap camdansa iyice karanlık bir ortama almanız da gerekiyor. Bunu da belirteyim. Şimdi bunu kapattık, mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalansın bir kenarda. Şimdi biz ne yapalım? Sosunu, pizzamızın sosunu yapmaya geçelim. Şimdi videonun başında gördüğünüz şöyle bir kavanoz vardı. Bu kavanoz ne biliyor musunuz? Bu domates püresi. Komple hepsi domates püresi. Bundan şöyle iki kaşık, iki yemek kaşığı, hatta üç olsun. üç yemek kaşığı kadar tenceremin, tavamın içine alıyorum. Tabii bu sırada altında yakalım. Evet, altını yaktık. Bu arada bu domates püresi bir domates olacak kadar ayarlamaya çalıştım. Şöyle bir yemek kaşığı salçam var, domates salçam var. Bunu ekliyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar, şey iki çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. Ağzınızın tadına göre bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da karabiber ekleyebilirsiniz. Şimdi bunları bir güzel böyle bir karıştırmam gerekiyor benim. Sanki robottan geçmişçesine böyle bir güzel karıştıracağım, birbirine geçireceğim. Ondan sonra iyice bir kaynamaya bırakacağım bunları. Evet arkadaşlar, bir şey unutmuşuz. Şöyle yarım su bardağı kadar da su dökmemiz gerekiyordu. Onu söylemeyi unuttum. Ki zaten ben de farkında değildim. İşte bunları bir güzel karıştırıyorum. Homojen bir kıvam alması için uğraşıyorum. Ondan sonra da zaten kendiliğinden olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice böyle hani sıvı bir kıvam aldı. Homojen bir kıvama geldi şu anda. Şimdi ne yapıyorum? Bekliyorum. İyice böyle bir e, biraz koyu bir sos yapmaya çalışıyoruz yani şu anda. Koyu bir sos olana kadar bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam aldı. Bekledik, kaynadı ve biraz katı bir sos elde ettik. İçindeki fazladan suyu attı dışarı. Etrafta tabii battı bu sırada. Gördüğünüz gibi şöyle bir kıvamımız var. Şimdi bunu altını kapatalım.
Ve soğumaya bırakalım. Soğumasına dikkat edin. Yani bunu hamura dökeceğimiz için hamuru haşlayabilir. Biz haşlanmasını istemiyoruz. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Evet, hamurumuz yaklaşık bir yarım saat kırk dakika kadar mayalandı. Bir bakalım nasıl olmuş. Evet, güzel. İdare eder. Yani iki katı kadar olmuş neredeyse. Şimdi şunu alıyorum. Havasını da tabii çıkartıyorum. Hamurumu aldım. Tabii önceden tezgahımı şöyle bir unlamam lazım. Yapışmasını istemiyorum çünkü biraz yapışkan bir hamur. Şöyle tezgahımı unladım. Bakın gördünüz mü nasıl yapışıyor? Hamurumuzun havasını iyice aldık. Şöyle bırakıyoruz. Bu şekilde elimizi açmaya başlıyoruz hamurumuzu. Evet, hamurumuzu elimizle açtık iyice. Şimdi benim önceki videolarımı takip edenler bilirler. Ben hamuru kavanozla falan açıyordum. Şimdi şöyle oklava aldım. Bu oklavayla açacağım şimdi bu hamuru. İnce bir hamur elde edeceğim. İnce bir pizza hamuru olacak. Hamurumuzu iyice açtık. İnce bir kıvam aldı şu anda hamurumuz. Şimdi ne yapacağız? Şöyle benim geniş bir tabağım var. Bu tabağa koyuyorum hamurumun üzerine. Güzel bir pizza olması için ne yapıyorum? Kenarlarından hamurumu kesiyorum. Evet, hamurumu kestim. Şöyle çıkartıyorum bu tabağımı. Şöyle kenarlarını da söküyorum. Yuvarlak bir hamur elde ettim. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde fırın tepsimin içine alacağım. Evet arkadaşlar, fırın tepsime aldım hamurlarımı. Şimdi az önceki yaptığımız sosumuzdan üzerlerine gezdireceğiz. Çok fazla abartmadan. Bu arada sosumuzun kıvamını da görmüş olacaksınız siz. Böyle iyice gezdiriyoruz sosumuzu. Bu şekilde yaydım. Kenarlarının tabii çıtır olmasını istediğim için kenarlarına çok yaymadım. Çok da abartmadım sosu. Yoksa hamurumuz kalır, hamur şeklinde kalır. Biz daha çok biraz daha böyle çıtır olmasını istiyoruz. Diğerine de aynı işlemi yapacağım. Evet, diğerini de aynı işlemi yaptım. Bunda biraz fazla gelmişti. Onun için aldım bundan. Şimdiki işlemimizde şöyle ilk başta gördüğünüz kaşar rendeleri vardı. Bunlardan şöyle bunun çeyreğini kadarını alıyorum ve üzerine döküyorum. İyice eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Diğerine de aynı işlemi yapacağım. Ardından diğer malzemelerimizi koyacağız. Videonun başında görmüş olduğunuz biberleri de koydum şimdi. Şöyle birazcık mısır ekleyeceğim. Biberlerimizi, mısırlarımızı koyduk. Şimdi en güzel yerine geldi. Şöyle sucuklarımızı da eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Sucuklarımızı da koyduk. Sosislerimiz de sıra. Aynı şekilde eşit bir şekilde dağıtıyoruz sosislerimizi de. Evet, bütün malzemelerimizi koyduk, yerleştirdik. Şimdi önceden ısıttığımız fırınımıza bunları vereceğiz. Fırınımızın başına gidebiliriz. Evet, pizzalarımızı şöyle fırınımıza ekleyelim. Bir on dakika on beş dakikada herhalde olması gerekiyor. on beş dakika sonra tekrar kontrol edeceğiz, bakacağız. Kapatalım.
Evet arkadaşlar, bakalım şimdi pizzamızın durumu ne? Yaklaşık bir on beş dakika kadar geçti. Evet, güzel. Çok güzel bir görüntü olmuş şu anda. Gayet hoş bir görüntüsü var. Bim pizzası gibi olmuş ama biraz kalın olmuş ama olsun. Şimdi bir işlemimiz daha kaldı. Şöyle elimde hani kaşar rendesi vardı ya, bunları tekrardan şöyle bir dağıtıyorum. Çok kısa böyle bir dakika kadar falan bırakacağım içeride. Hemen ardından çekeceğim. Sadece şey, e, kaşar erisin diye yani. Başka bir şey yok. Ve güzel bir görüntü oluşacak sonunda da. Şöyle kaşarlarımı da koydum. Bunları tekrardan alıyorum. Bir dakika duracak. Çok fazla değil. Kaşar eriyince hemen çıkartacağım. Evet, bir dakikanın ardından hop açıyoruz. Fırınımız, fırınımızı açamıyoruz. Açıyoruz. Lan. Evet, açtım sonunda. Açtıktan sonra bakalım. Oo, mis gibi. Tamam, şimdi bunları bir güzel bir tabağa alalım. Sonra bunları çatır çutur yiyelim. Evet arkadaşlar, işin en eğlenceli kısmına geldi. Şimdi bir tadımını yapacağız. Tadına bakacağız. Şuradan alıyorum bir parçayı. Hop. Gerçekten çok güzel olmuş. Gayet hoş bir tadı var. <clears throat> Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.